Merhaba arkadaşlar, L C D bir televizyonumuz var, yirmi iki inç Arçelik, ses var görüntü yok arızası. L E D'lerden farkı şudur, L C D televizyonun aydınlatmayı floresanla yapması. Televizyonumuzun burada iki tane, şurada iki tane, toplamda dört tane floresanı var. Ekran aydınlatmasını floresanla yapar. Şu şekilde yaptığımızda ekran karanlık, ses geliyor. Dikkatli bakınca arka planda görüntü var. Ee, burada iki ihtimalimiz var. Floresanlarımız arızalı olabilir. O yüzden çalışmıyor olabilir. Ya da şurası invertör kısmımız, yani floresanları çalıştıran kısım. O kısımda problem olabilir. Bunun için basit bir çözüm var. Onu göstereceğim size hemen. Şöyle yapalım. Enerjiyi çektim. Ben bağlantıyı zaten yapmıştım. Şurası floresanlara giden soketlerimiz. Şu soketi aldım. Diğer soketi aldım. İki floresan burada. Kalan iki floresan da altta. Çekiyorum. Kısa devre yapmasın diye ben soketi şuraya koydum. Şurada bir soketimiz var. Daha sonradan yapmış olduğum bir soket. Şöyle bırakıyorum. Bir de harici invertör kartımız var. İnvertör kartının bağlantısını YouTube kanalımdan, e, çektiğim videolardan görebilirsiniz. E, artı, eksi ve tetik voltajı veriyoruz. Bunları verdiğimiz zaman burada kırmızı siyah artı eksi besleme on beş yirmi beş volt arası uygun olur. Sarı kablomuz da açma kapama için kullanılan kablomuzdur. Harici invertör kartını bağlıyorum. Floresan soketlerini takıyorum. Şu şekilde yaptığım zaman sistem zaten çalışıyordu. Sadece aydınlatma çalışmıyordu. Bu kartı ekleyerek floresanların çalışmasını sağlayacağım. Enerjiyi veriyorum hemen. Şöyle yapalım. Açma kapama düğmesine bir defa bastım. Şimdi ses gelmeye devam ederken görüntünün de geldiğini göreceğiz. Sanıyorum basamadım. Şu en altta şu.
Bir de sezon Ekim'de Tayland Grand Prix'si ile devam edecek.
Evet. Biraz önce sesimiz gelen, görüntümüz olmayan televizyona harici invertör kartı ilavesi yaparak çalışır hale getirdik.
Eliud Kipchoge artık maratonu hazırlanamayacak kurdu. Alara'ya kaldı. otuz saniye otuz yedi yaşında, yedi yaşındaki
Umarım işinize yarayacak bir video olmuştur. Bu videonun detayı, invertör kartının bağlanma şekli YouTube kanalımda mevcuttur.
bacaklarında İki kez olimpiyat şampiyonu Eliud.